Yok, öyle bir şey yok. Bu işin partisi purtisi yok. Herkes eşit. Hı.
Demin de dedim ya yemeklerdeki ayrımcı yok, birleşme var. Allah razı olsun, bravo.
Tabii öyle. Eyvallah. Bir araya gelmenin ve beraber olmanın huzurunu yaşıyoruz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Cihan tarihinin en hüzünlü hadiselerin biri olan Kerbela vakası gönlümüzde derin bir yara açmıştır. Bugün Kerbela'da şüheda mertebesine erişen İmam Hüseyin Efendimizin onun kıymetli kardeşi Hazreti Abbas'ı, sabrın ve metanetin timsali Hazreti Zeynep validemizi ve yetmiş iki Kerbela şehidimizi rahmet, hürmet ve minnetle yad ediyorum. Kusurumuz oldu mu? Eyvallah. Seni seviyorum. Allah razı olsun. Afiyet bal şeker olsun. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Sağlığına, sıhhatine dikkat et. Evet.
Başkanım yemekler de cidden çok lezzetliydi. Arkadaşların eline koluna sağlık valla. Hep on iki gün boyunca hep lezzetliydi. Yani hiçbir en ufak bir şey olmadı yani.